Annem derdi, her şey geçer. Ömür bir bakmışsın yerde sarı bir yaprak. Oysa bir sevda tutsaydı ellerimden, düşmezdim mor renkli erguvan kokulu dallarımdan. Üşümezdi, ayazda kalmazdı düşlerim. Severdim, adım gibi biliyorum, güzel severdim. Ellerini, gözlerini, kaşlarını, rüyalarını. Çocukluk anılarım gibi severdim. Duvarlara eşyaların silüetleri düşmez. Işıklarım yanardı. Serseri rüzgarların ıslık çalışlarını duymazdım gece yarıları. Pencere kenarında oturup izlemezdim yoldan geçen, adını bilmediğim insanları. Soğuk kış sabahları yudumladığım her çayda dalga gibi vurmazdı yüreğime. Ben güneşi göğsümde uyuturdum. Yakamozu dizlerimde. Güneşsiz ve aysız zamanlarım olmazdı. Bir sevda, bir sevda tutsaydı, tutsaydı ellerimden, ellerimden.